on altı Nisan'da halk oylamasına sunulacak olan anayasa değişikliğiyle Türkiye yönetim sistemini değiştiriyor. on altı Nisan'dan sonra parlamento inanıyorum ki inşallah onlarla ilgili idam talebinizin de gereğini yapacaktır. Bu bana geldiği zaman tereddütsüz onaylarım. George ne diyecek? Hans ne diyecek? Şu ne diyecek, bu ne diyecek? Bunların hiçbirisi bizi ilgilendirmez. Hollanda'da baktık ki Hollanda'nın yönetimi benim Dışişleri Bakanımı uçuş iznini iptal ediyor. Benim bayan bakanımı Hollanda'ya sokmuyor. Atlarını, itlerini benim oradaki vatandaşlarımın üzerine salıyor. Ve Almanya'nın şansölyesi de onun yanında yer aldığını söylüyor. Yazıklar olsun sizlere. Bunların birbirinden farkı yok. Al birini, vur öbürüne.